Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay. Hazır baklavalık yufkadan baklavamızı yapacağız. Bayram baklavamızı yapacağız. Bunun için hazır yufka aldık biz. Çiğ kadayıfımız var. Çekilmiş ceviz içimiz var. Ve sıvı ayçiçek yağımız var arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. üç dört malzemeden zaten çok güzel size bir bayram tatlısı yapacağız. Ee, arkadaşlar kadayıfım e, yaklaşık iki yüz elli gram. Ben bunlar çiğ kadayıf aldım. Bütündü. Ben bunları şeyde e, makasla, şeyle, bıçakla doğradım. Ufalttım. Cevizlerimi de çektim. Bunlar da arkadaşlar hemen hemen e, beş yüz gram, yani yarım kiloya yakın da e, çekilmiş cevizim var. İç ceviz olarak aldım bunları da. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi baklavalık kaplarımı açtım ben. Ee, şimdi bunu e, fırça yardımıyla kaplarımı hafiften böyle fırçayla yağlıyorum. Her tarafına şöyle eşit miktarda birazcık kayması için. Ee, arkadaşlar ben bu arada iki tane yufka kullanarak yapacağım bunları. Şimdi bence ideal bu kalınlık. Şimdi şu yağımı şuraya indiriyorum. Şimdi cevizlerimi alıyorum. Şimdi şöyle iki tane de kabı ayırayım. Görmek açısından. Şöyle. Evet, kabımı ayırdım. Şimdi, şimdi cevizlerimi serpiyorum arkadaşlar. Azlık çokluk size kalmış. Çok ceviz severseniz eğer fazla da koyabilirsiniz. Ama hayır ben çok cevizi sevmiyorum derseniz bu kadar da ideal. Şimdi arkadaşlar doğru kıymış olduğum kadayıflarımı da cevizlerimin üzerine eşit miktarda onları da serpiyorum. Evet. Şimdi bu kadar iyi arkadaşlar. Şimdi iki tane kabımı zaten ayırmıştım arkadaşlar. Şimdi kıvırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Kıvırdım arkadaşlar. Ve borcamıma uzunlamasını arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dizmeye devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yan taraftaki tepsiden hmm, bu son kabım olabilir. Ee, benim borcam tepsim. Birazcık sıkıştırdım ben. Ee, on tane rulo aldı. Yani ikişer kaptan yirmi adet yufkadan oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bunu e, oklavalı, oklavaya sarıp da öyle de yapabilirdim ama herkes dedim oklava olur olmaz diyerekten hani böyle daha basit bir şekilde göstermek istedim sizlere. Oklavadan çıkarıp böyle büzüp gül şekli yapıp rulolayıp da öyle de yapabilirdik arkadaşlar. Yani e, tamamen sunum görsel size kalmış. Küçük küçük de kesebilirsiniz. Ben bunları şimdi uzun uzun keseceğim biraz. Arkadaşlar fırınımızda e, önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst fırında e, ben yaklaşık yirmi beş otuz dakika güzelce kızarınca, kızarıp pişinceye kadar arkadaşlar tutuyorum fırınımda. Siz de öyle yaparsanız büyük bir ihtimal güzel olur. Son kaplar arkadaşlar. Şimdi keseceğim ve ısıttığım fırına göndereceğim. Şöyle sarayım. Kesme işlemini de göstereyim arkadaşlar. Sonra fırına. Şimdiden afiyet olsun yapacak olan arkadaşlara. Şöyle koydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, borcamıma sıraladım bütün kaplarımı. Şimdi e, kalan yağımı üzerlerine, hepsinin üzerine gelecek şekilde fırça ile sürüyorum arkadaşlar. Şimdi nar gibi kızaracak yağ sayesinde. Yapacak arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Eminim sizin de baklavanız çok güzel olacaktır. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Mutlu güzel bir bayram olur inşallah arkadaşlar. Şimdiden iyi bayramlar. Afiyet olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, tatlımız fırından çıktı ama ben size şerbet aşamasını çekmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın, çok özür diliyorum buradan sizlere. E, şerbetime de arkadaşlar üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su koydum ve birkaç damla da limon e, damlattım arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra da arkadaşlar on beş dakika daha böyle kaynadıktan sonra da şerbetimi indirdim ocaktan ve ılımaya bıraktım. Şimdi e, fırından çıkardığım sıcak e, tatlımın üzerine şerbetimi gördüğünüz gibi sesi duyabiliyorsunuz herhalde ve gezdiriyorum. Böyle arkadaşlar.
Daha sonra ben arkadaşlar bunu şerbetin çektikten sonra kesip öyle servis edeceğim. İnşallah güzel bir tatlı olmuştur. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun diyorum. Şöyle arkadaşlar birkaç tane daha kaldı. Her tarafına gezdirdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Zaten çekiyor. Ben tatlı şey, şerbetimin hepsini dökeceğim buna. Sonra üzerine de bir şey kapatacağım çekmesi için. Büyük bir ihtimal bir dört beş saat sonra güzelce çekmiş olur. Son aşamasını da gösteririm size dilimleyip. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben bunu üzerine bir şey kapatacağım. Evet arkadaşlar, tatlımız e, şerbetini çok güzel bir şekilde çekti ve ben şimdi e, kestim bunları ve size de göstermek istiyorum. Hadi alalım. Bu bir tanesi bence çıtırlığını göstermem için yeterli olacaktır. Şöyle bakın arkadaşlar, e, gayet güzel. Kadayıflar içinde de ve güzelce pişmiş ve güzelce de çekmiş arkadaşlar. Şimdiden yapacak herkeslere kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Kanalımızı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.